Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 30 Aralık Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, geldik Bursa'da ve yılın en son gününe desek herhalde yerinde, çünkü ertesi günü senenin sonu oluyor. Yani 2 gün kalmış artık. Bunu izlerken de büyük ihtimalle bir gün kalmıştır. Yani şaka gibi, sanki dün yeni yılı kutluyorduk. Şimdi bugün bakıyorsunuz diğer yılı kutluyoruz ama arada geçen zamanda ne oldu? Vallahi inanın ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Sizler hatırlarsanız <laughs> yazın. Ben bugün şablon paylaşımı yapacağım. İnşallah saatleriniz yerindedir. Keyifleriniz yerindedir diyelim. İnşallah hayırlısıyla. Bakalım yeni yılda da neleri tanık olacağız. Allah bize izin verirse tabii ki, muhakkak Allah bize izin vermediği sürece hiçbir şey göremeyiz. Bu da bir gerçek. Arkadaşlar şablon bu şekilde. Birinci, ama program geneline bakarsak bayağı bir ters bir program. Bayağı zordu. Bakalım inşallah hayırlısı diyelim. Biliyorsunuz yılbaşından itibaren de birim fiyatları yine artışta. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız bayide kalkıp da bu eski tarife göre oyun yapıp da son saniyede kupon yatırırlarsa aman dikkat etsinler. Ekstradan bir fiyat çıkabilir. İptal da edemeyebilirler. O yüzden mağdur duruma düşmemek için biraz daha erken oyunları yatırın. En azından daha sıhhatli olur diye düşünüyorum. En azından iptal etme durumu olur diye. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.